Doğu anneciğim, baba sana sürpriz yapacak.
Kapat gözlerini.
Ama gözleri kapatman lazım. Niye onu deviriyorsun?
Kapat.
Ha? Niye? Hayır hemen ya babası bir dakika, babası bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne sürpriziymiş bakalım bakalım. Ne sürpriziymiş. Oo, bakın bakın arkadaşlar. Çikolatalı gofret sürprizi. Ayaz sana sürpriz yok maalesef.
Ayaz'da var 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 var. Ayaz.
Ayaz'a sürpriz kalmadı.
Var. Hayır hayır. Gözlerini kapat Ayaz.
Ayaz'a da mı sürpriz var babası?
Kapat gözlerini. Kapat.
Kapat gözlerini Ayaz. Ay, sürpriz karnından girdi Ayaz.
Bak.
Sürpriz karnından girdi. Karnından girdi. Aa, süt burger. Süt burgermiş. Doğu, Doğu senin karnından hala giriyor mu? Ha?
Ay.
Ay,
Açayım mı? Ver aç.
süt burger.
Ver aç.
Ve çikolata.
Bak.
Anne açabilir misin?
Açamadın mı anneciğim? Baba açsın annem.
Babacığım aç.
Al bak. Hemen açıyorum.
Doğu'ya, o Ayaz'a. Bakayım Doğu. Bakayım çikolatana. Aa, mam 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 mam. Evet, çok güzel. Ona bakalım, süt burgeri açılıyor, açılıyor. Süt burger de açıldı çocuklar. Evet. Onu da açtı. Evet.
Çok güzel.
Doğu güzel mi süt bu çikolata güzel mi? Bakayım Doğu.
Attım.
Doğu.
Gel atacağım gel.
Doğu bir bakayım. Doğu bir bakayım anne. Ay, bakayım, ısır, ham yap. Ay çok güzel ham yaptı Doğu. Hadi bakalım, afiyet olsun. Hadi koş içeriye baba. Sana çizgi film açsın. Ne oldu? Uf mu oldu? Ham yırtılmış, hadi ye. Hadi ye annem sen. Hadi koş.